Merhaba arkadaşlar, Dört Kafatar kanalımıza hoş geldiniz. Bu kanalda şimdi e, kardeşimle beraber e, acı pul biber cezalı dark oynuyoruz. Gördüğünüz üzere dark. E, şimdi üç kere atış yapacağız. Bu darkta. Mesela e, ben üç kere dokuz vurdum diyelim. Şirin'in beni geçmesi gerekiyor. Şirin'in de beni geçmesi için yani bir tanesinin on olması gerekiyor, vurması gerekiyor. Bir tane kaşığımız var. E, kaybeden beş el yapacağız. Bir arkadaş gidecek. beş kere kaybederse beş kaşık acı biber yemiş olacak. Ee, şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, Şirin ilk atış yaptı, atamadı ama gösteremedim. Evet arkadaşlar, şimdi sorun oldu. Şimdi Şirin ilk atışını yaptı, olmadı. İkinci atışı yine olmadı. Evet arkadaşlar, şimdi ben atıyorum. İnşallah atabilirim. Evet, güzel attım. sekizi vurdum, evet. O. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sekiz ile dördü vurmuşum. sekiz, dört, on iki yapar. Şirin hiç vurmadığı için sıfır olduğu için ilk acı biberi Şirin yiyecek. Bir başla. Evet Şirin bir kaşığını ye. Doldur, biraz daha doldur, biraz daha doldur. Doldur, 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 doldur. Çok doldurma, biraz az, az doldur ya, tamam tamam. Ya biraz az daha doldur. Biraz az bir şey daha koy. Çok az bir şey daha. Koyma, koyma, koyma. Dök, dök, az bir şey daha dök. Az bir şey al. Biraz daha dök. O çok oldu Şirin. Öleceğim mi? Tamam yeter, ye. Nasıl? Oha. Aferin lan sana. Evet arkadaşlar, şimdi diğer seriye geçiyoruz. İkinci etapta bakalım kim kazanacak. Evet şimdi suyunu iç. İç suyunu.
Arkadaşlar çok çok ağzım yandı, uçuyorum.
İçtiği suya bak. Lakır lakır içti çok.
Arkadaşlar ağzım yanması geçti şu anda. Çok iyi oldu.
Şimdi arka yakın çekimden aldım. Bekle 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 bir dakika. Şimdi şimdi atabilirsin. At bakalım. Oo, güzel atış. Güzel atış. Kaç olmuş toplayalım bakalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere altı ile beşi vurmuş.
on bir. On bir.
on bir. on bir. Aferin. Evet arkadaşlar, şimdi sıra bende. İnşallah atarım. Ee, hadi bakalım. on biri geçmem gerekiyor. Oha, üç vurdum. Hayır. dokuz vurmam gerekir en az. sekiz. sekiz yeter benim için. Evet be. sekiz.
Arkadaşlar bakın topluyoruz, geliyoruz.
sekiz üç. Evet arkadaşlar, sekiz ile üç de on bir eşit oldu.
Eşit oldu.
Bir atış daha yapacağız. Evet arkadaşlar, şimdi Şirin bir atış daha yapıyor. At bakalım. Attı.
Hayır, üç çıktı. İki ya. Üç mü iki ya?
iki mi? iki, iki, iki.
Hayır.
Yok, üç, üç.
Üç üç.
dört, üç veya dört.
Ay olmadı.
Oo. Evet arkadaşlar, Şirin üç attı. Şimdi sıra bende. İnşallah üçü geçerim. Evet, zaten geçtim de. Evet Şirin acı biber yiyeceksin. Yine atayım ben. altı, beş, on bir.
Ah be.
Evet arkadaşlar, şimdi Şirin acı biberini yiyor. Al bakalım.
Evet tamam, al bakalım, at ağzına. Bence direkt suyunu iç Şirin. Şansını fazla zorlama.
Yiyeyim be.
Direkt suyunu iç. İç bakalım suyunu.
İçmeme gerek yok, o kadar lazım yanmadı ama yine de içeyim.
Evet şimdi son etaba, üçüncü etaba geçiyoruz. Acı biberi bana yedirecek mi acaba bakalım.
Evet, bay bay.
Evet arkadaşlar yine ilk atışı Şirin'e veriyorum. Şirin atabilirsin. Yakın çekim aldım.
Tamam.
Evet at bakalım.
Ay yok.
Oo, çok kötü bir atış.
<laughs>
İnanılmaz kötü bir atış.
Beş.
beş. Fena değil. Getir bakalım bana. Evet arkadaşlar beş atarsam kazanıyorum. Oo, dur dur dur.
Oo. Durduruyorum, toplayıp geliyorum.
Evet arkadaşlar yedi altı yani on üç yaptı. Yine Şirin'e geçtim. Yine Şirin acı biber yiyecek. Son etabımızda. Evet arkadaşlar şimdi Şirin acı biberini yiyecek. Ye bakalım. Ye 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 ye. Yarasın tosunuma. <laughs> Aferin. Evet arkadaşlar ye ye. Ee, suyunu iç şimdi. Suyunu iç. Tamam. Evet arkadaşlar bugünkü dark oyunumuz burada bitmiştir. Ee, e, evet arkadaşlar bugün kardeşimle beraber e, cezalı, acı biber cezalı dark oynadık. Hep ben kazandım tabii ki de. E, üç sıfır yendim. E, şimdi aşağıdan kanala abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, böyle videoların gelmesi için de beğenmeyi unutmayın. Eğer gö- gördüğünüz gibi kameramız çok kötü. Telefon kamerasından kullanıyoruz. Işıklandırmamız yok. Ekipman almamız için para lazım. Üstten alacağım ilk parayla ekipman almam gerekiyor. Kendime çabamam lazım. Sizin de desteğiniz gerekiyor. Ee, iyi bir kamera, iyi videolar, iyi görüntüler için. Yani kendime böyle bir şekil ayarladım. Arka planda falan. Ee, sizin de desteğinizle beraber inşallah büyük bir cami olacağız.